Kadını koruyacak Şönim başlıyor. Elektronik Buton Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi projesi Bursa ve Adana'da başlayacak sayın seyirciler.
Akşamlar sevgili seyirciler. Yine bir pazartesi gecesi yine sizlerle beraberiz.
Neler Oluyor programında TRT Haber Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Böke'nin sorularını cevaplayan Fatma Şahin,
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Fatma Şahin.
Bunların hepsini topladığınız zaman ciddi bir şey yapıyor.
kamuoyunda panik butonu olarak bilinen takip sistemiyle ilgili bilgi verdi. Eşine şiddet uygulayanlara karşı oluşturulan teknik takip sisteminin 18 Ekim'de başlayacağını açıklayan Şahin, kamuoyunda bilinen adıyla panik butonunun öncelikle caydırıcılık özelliği taşıdığını belirtti.
Şimdi 150 tane bu dediğimiz modelden buton sistemini 1 Ekim itibariyle aldık. Mahkeme kararıyla evden uzaklaşma verilmesine rağmen eve gelip yeniden şiddet uygulamaya çalıştığı zaman bu sistem 155 üzerinden polise devreye giriyor.
Devreye giriyor. Basılması halinde değil mi?
Evet, evet, evet.
Ya hanımın basması gerekiyor evdeki.
Evet, anında zaten bunun olması bile işin psikolojik boyutu açısından takip edildiğini, yaklaştığı zaman sistemin çalıştığını bildiği zaman bile herkesin kendi kendine çeki düzen vermesine, baştan bunun varlığı bile birçok şeyi düzeltmeye yarayacak. Bu sistemin şu anda Bursa ve Adana'da pilot çalışmasına başlıyoruz. Ayın 18'inde de biz bakanlık olarak Bursa'ya gideceğiz. Bunun lansmanını da yapacağız.
Türkiye'deki boşanma istatistiklerine dikkat çeken Şahin, tespitler ışığında tedbirlerin alındığını belirtti.
Bunun %80'i yeniden evleniyor.
Boşananlar birbirleriyle evleniyor.
Hayır.
Ha, başka birisiyle evleniyor.
Boşananlar başka bir ikinci evliliğini yapıyor.
Evet.
Bunun %14'ü de eski eşiyle evleniyor. Şimdi insanların o iyi bir şey.
Yani her halükarda evlenmeden duramıyoruz yani. O da enteresan. Evet, bu iyi.
İyi bir şey ama bir şey oradan başka bir şey çıkıyor.
Bu iyi bir şey.
Çok hızlı boşanıyor. Yani o kadar hızlı bir şekilde karar veriyor ki boşanmaya. Büyük bir sinirden sonradan bakıyor ki bu çözüm değil. Olaylar daha da büyüyor.
Boşan boşan nereye kadar?
Ondan sonra aynı eşiyle, çok ciddi bir oran bu %14.
%14.
Yeniden kendi ilk eşiyle, ayrıldığı eşle yeniden evlenenler var. O zaman biz diyoruz ki bir dakika. Yani hemen bu en son noktaya gitmeden önce step by step kendinizi bir check edin.
Madem yeniden geleceksiniz.
Küçük küçük verilen desteklerde oraya gitmeden de yolda durdurulabildiğini de gördük. Bununla da Adalet Bakanımızla beraber çalışmaya devam edeceğiz.
Fatma Şahin, özürlü memur seçme sınavının ardından açıkta kalan engelliler için ikinci yerleştirmenin yapılacağını açıkladı.
21 bin açığımız var. Biz bu sınavı 2 yıllığına yaptık. Bu sınav 2 yıllığına geçerli bir sınav. 5 bin küsur atandı. Şimdi biz Ekim ayındayız şu anda. Yıl sonuna doğru bakanımızla beraber çalışacağız. Onu da atacağız inşallah.